Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uncharted 4 serimizin 11. bölümünden selam olsun sizlere. Hatırlarsınız bir önceki bölümde bir sürü puzzle çözmüştük. Bayağı bir action yaşamıştık ve pazar yerinde kalmıştık. Bu yıllardır beklediğimiz, yıllardır izlediğimiz, aylardır izlediğimiz o görsellerdeki, videolardaki, tanıtımlardaki pazar yerindeyiz. <clears throat> Pardon. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Hemen başlıyoruz. Hız kesmeden. Hem konuşalım hem oynayalım. Çekilin çocuğum, çekilin.
Gelmesi ne kadar sürer sence?
Bekleyip görmeye hiç gerek yok.
Burada bayağı bir action yaşayacağız biz. Videolarda, tanıtımlarda izlemiştik. Merakla bekliyordum şahsen.
Bu taraftan hey.
Hala facecam'im yok, dikkat. Allah!
Herkes burayı boşaltsın.
Ne oldu? Abi neredesiniz?
İşini bitirdin.
Kafadan. Bu da kafadan. Silah lazım bize. Abi tabancayla mı geldiniz? Oo. Buradan nereye kaçacağız abicim? Kaç Nathan? Buraya bir bomba atalım. Çık yukarı çocuğum. Çık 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 çık.
Eğleniyor musun?
Çok.
Hedefleri buldum.
Abi burada senin bana yardım etmen lazımdı. Evet.
İyi misin?
Bas gaza.
Seme nasıl ulaşacağız?
Tepe aşağı ilerleyelim yeter.
Harika.
Abi bu bayağı bir bela bize anlayışına.
Sıkı tutun.
Çocuğum.
Çekilin yoldan.
Sivile mi çarp? Aman aman aman. Buradan sola girelim. Aman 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 ablam. Ablam çekilin. Abi ne yapıyoruz biz? Neredeyiz? Nasıl ara sokaklar bunlar?
Allah.
Öyleyse bir daha yıkılsınlar.
Sully bir şeyler yap.
Sıkı dur.
Allah. Pazara daldık. Eyvah eyvah.
Aşağıya doğru sürükleyen sendin. Gelen var.
Yemin olsun bizi mahvedecekler. Burada polisin eline falan mı düşersek biz?
Sen misin ister misin?
Yok, sen çok iyi gidiyorsun.
Ha, gördün mü? Ya kahretsin. Bu herifler pes etmiyor.
Abi nereye kaçacağız? Yolda gösterilmiyor.
Dur, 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 dur. Hadi, hadi.
Şuradan girsek. Adam var ya insafsızca sıkıyor. İnsafsızca.
Ben de öyleyse buradan geçerim. Şimdi ne yapacağım?
Merdivenlerden
Hadi bakalım.
Allah! Nereye geldik biz? Lan!
Rafe üstüne tepeyi kafasına takmış.
Aman abicim. Aman dikkatli ol. Yapma gözünü seveyim. Drift şöyle.
Evet.
Bir daha asla, asla geri gelemem.
Listeye eklersin.
Bizi buraya... Aa.
Dikkat!
Hop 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 hop. Aman aman.
Şaka mı bu?
4x4'üm var, etrafından dolan.
Sıkı dur.
Öyle yapıyorum zaten.
Pardon beyler, biraz acemi de.
<laughs>
Belki birazdan yolumuzdan çekilir.
Tamam. O kamyon bunu geçsin de görelim.
Şu zımbırtık kayboldu mu ya?
Aa, hadi ama.
Ya Nathan ne şomazlısın sen ya.
Bekle, bekle.
Merak etme, ben de bu. Ben de. Hayır, ben de.
Aman tanrım dedim. Eyvah. Abi çatılarda sürüyorum. Lan! Dikkat edin.
Be.
Yaklaştık. Sen buralarda bir yerde olmalı.
Hey, sanırım oradaki sen. Bak şurada.
Onun da başı bayağı belada anlaşılan.
Sıkı tutun.
Oh!
Nasıl ulaşacağız ona?
Ne bileyim ben ya. Sen konvoyu izlemeye devam et, durma. Vay anasını. Sanki yeterince adam göndermemişler gibi.
Hala hayatta olduğumuza göre yeterli olmuş.
Abi nereye gidiyoruz biz? Konvoy nerede? Şuradan yola çıkacağım ya. Çıkış yok mu? Eyvah eyvah. Sam! Yetişiyorum dostum. Aman tanrım.
Sam'e ulaşabileceğimiz bir yol var mı?
Ama yolun sonuna çok yaklaştık.
Abi nasıl çıkacağız biz yukarı?
Gel, direksiyonu al.
Ne? Aklını mı kaçırdın lan sen?
Eyvah! Çık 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 çocuğum. Eyvah eyvah. Tırman Nathan. Abi tırman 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 tırman. Lan gemi olmaz. Gemi olmaz. Tamam. Tırman çocuğum. Tırman. O da olmaz. Aferin. Lan. İyi ki çamur. İyi ki çamur. Aa, acıtmış olmalı.
Arkamızda sürükleniyor. Şaka mısınız be?
Aferin, bir de ateş edin. Zaten sürükleniyorum. Haha. Siz kimsiniz lan?
Ateş etmeyi kesin.
Abi buraya hoplayacağız mı? Tamam. Tamam. Patla artık, patla artık. Oo, bu acıttı. Bu acıttı galiba. Öl çocuğum, öl. Aman, aman. Abi nasıl oldu? Tam atlıyorduk adam şarjör değiştirirken. Hemen çocuğum gir şuraya. Ver şu şarjör şeyi bize. Güle güle. Güle güle evladım. Var mı arkamızda kalan? Geber çocuğum, geber. Haha. Sen daha geliyor musun lan? İyi, bu gitti. Güle güle çocuğum. Sana da güle güle. Neredesin? Neredesin? Patla evladım, patla.
Tamam. Abi kaç tanesiniz siz böyle? Hop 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 hop. Tamam da abicim. Şimdi. Ops. Güle güle. Güle güle. Hadi çocuğum. Abi yapma. Sam'e ulaşmam lazım. Bize silah lazım. Abi bana biraz iyileş artık hadi. Nathan topla kendini. Çık yukarı, başarabilirsin Nathan. Neredesiniz abicim? Çocuğum. Hadi güle güle. Merhaba. Güle güle. Hadi sen de uç. Sen çok yavaşladık. Çok geride kaldık. Geliyorum sen. Geliyorum. Sen geldim.
Abi ne oldu? Vurduk orada mı? Bu adamlar bela çıktı. Bu adamlar bela çıktı Sam Kaptan. Tamam. Çarptık ona da. Ah, ıskaladım. Çık çocuğum üstümden, in. Ne oldu? Üstüme atlayamadın. Ne oldu, atlayamadın? Abi bölüm çok iyi yalnız ya. Acayip. Ay. Sen atla şu arabaya.
Ne haber kardeşim?
Biraz daha yaklaş.
Muhabbeti kes.
Geliyorum. Tamam. Tamam.
Atla!
Atla.
Sen bin şu lanet arabaya.
Ben daha hızlıyım. Boşuna tartışma.
Dikkat et!
Abi sen hızlısın da niye artistlik yapıyorsun ya? İşte artistliğin sonu bu. Çık şu arabadan. Nathan çık şu arabadan diyorum. Abicim çık şu arabadan hadi.
Ben çıkmam lazım.
İşte sen aferin sana. Artistliği yaptın orada, binmedin. Adamı düşürdüğün yerlere bak ya.
Şansa bırakmıyor.
Ha siktir, hala yok.
Hadi Nathan, başarabiliriz bunu. Biz nerelerden geçtik biz. Koş çocuğum koş.
Atla hadi.
Hadi Sam hadi.
İşte şunu al.
Ne yapacağız onu? Kime ateş edeceğiz? Adam zırhlı be kardeşim. Tekerlerini...
Arkadakiler nasıl peki? Ateşe devam et.
Abi adam zırhlı. Sabaha kadar ateş etsen de şu tekerlere işlemiyor.
Dur Nathan.
Aman. Aman abi aman. Hadi Nathan. Bitir şunun işini.
Geber, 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 geber. Oo. Abi ne yaptık biz orada?
<laughs> Siktir be.
Evet.
Bu sefer ucuz kurtardık.
<laughs> İyi misin?
Evet.
Abi bu sefer ucuz kurtardık.
Selam.
<laughs> Hadi gidelim bari.
Hadi gidelim buradan.
Güzel bölüm. Allah'a güzel oldu. Aksiyonu hissettik yani. Salih ne yapıyor? Gelmiş mi?
Tamam, sanırım burası güvenli.
Evet. Pekala. Prodeus quod licentia. Basit bir şifreye benziyor.
Tanrı ve özgürlük için adamların sloganı bu. Yani cenneti ima ediyorlar. Nasıl anlamadık?
Bakıyorum da sağ salim kurtulmuşsunuz.
O da bir şey mi Sullivan? Libertalia'yı bulduk. <laughs>
Libe ne?
Libertalia. Sanıyorum ki Avery efsanevi korsan kolonisini bulmuş.
Yani daha çok bir korsan ütopyası aslında.
Tamam, güzel. Peki ya hazine?
Hikayede anlatılana göre bu mekan yüzlerce hatta binlerce korsan için bir sığınakmış ve her şeyi paylaşmışlar.
Vay anasını.
Mülkleri, kaynakları, bütün parayı ortak hazine binasına koymuşlar.
Para? Güzel. Peki. Neredeymiş bu komünist korsan mabedi ha?
<laughs>
Tam burada. Şu adada. Kral Koyun'un kuzeydoğusunda.
<laughs> Ve Rafe'de bunun bir kopyası var.
Evet ama Rafe bunu çözene kadar biz çoktan Libertalia yolunda oluruz. Diyorum ben. O hazine çok kısa bir sürede bir... Aa, siktir.
Elena geldi.
Malezya işin nasıl gidiyor Nate? Anladığım kadarıyla yolunu kaybetmişsin.
Biraz.
Lena bak. Durum göründüğü gibi değil.
Öyle mi? Çünkü buradan bakınca Henry Avery'nin gizli hazinesini arıyor gibisiniz.
Sıçtık.
Ve kentin her yerinde Shoreline askerleri olduğuna göre o hazineyi arayan sadece siz değilsiniz.
Pekala yani... Sanırım gerçekten de durum bu. Ama açıklayabilirim. Biraz saçma gelebilir ama...
Dinliyorum.
Öncelikle...
Tanıştırayım Sam. Sam Drake. Kardeşim.
Merhaba.
Abim diyeceksin.
Üzgünüm.
Ben onun Panama hapishanesinde öldüğünü sanıyordum.
Bir dakika.
Ama gördüğün gibi çok yanılmışım. Orada 15 yıl kalmış ve bunun sebebi benim. Onu kurtaran adam yüklü bir para istiyor. Ona ödeme yapabilmemizin tek yolu Avery'nin hazinesini bulmak. Ama güzel haber şu ki hazineyi bulduk. Kıyının biraz uzağındaki bir adadaymış.
Tamam, sus artık. Peki gerçekten bir Malezya işi var mıydı? Tamam.
Hadi ama yapma. Elena bekle.
Seni hiç anlamıyorum.
Bak bak sana söylemek istedim.
Nate, yeter artık.
Gerçekten istedim ama nasıl diyecektim ki?
Bilmem, doğrudan söyleyebilirdin.
Seni korumak zorundaydım.
Cidden saçmalıyorsun Nate. Karşıma geçip söylemeye cesaret edemedin. Bir kez daha.
Çünkü böyle bir tepki vereceğini çok iyi biliyordum.
<laughs> Sen olsan nasıl bir tepki verirdin? Bana yalan söyledin. Haftalar boyu. Öldürülseydin benim bundan haberim bile olmayacaktı. Bir de şimdi ortaya kardeşin çıktı. Gerçekten kimsin sen?
Yapma. Benim işte. Hala benim. Bu sefer durum farklı.
Ay, inanamıyorum.
Onu kurtarmak zorundayım. İnan hazine umurumda bile değil.
Odaya girerkenki yüz ifaden öyle demiyordu ama. Eğer bana söylediğin yalanlar bittiyse kendine de yalan söylemeyi bırak bence. Benim uçağa yetişmem gerek. Ne yapman gerekiyorsa yap.
Sıçtık. Bildiğiniz sıçtık yani, bir de sıvadık yani.
Nathan.
Aferin sana Nathan.
Ne yapıyorsun sen? Peşinden gitsene.
Buradaki işimiz bitmedi.
Belki de bitmesi gerekiyordur.
Ne demek istiyorsun?
Belki seni kurtarmanın daha akıllıca bir yolu vardır.
Mesela?
Mesela sahte kimlik çıkartmak gibi. Yani onu bir süre bir yerlerde saklarız. Güçlü bağlantılarım var.
Adam zaten 15 yıl hapiste kaldı. Bir de saklanarak mı yaşasın?
İyi tamam. Sen karının peşinden git. Sen ve ben de Libertalia'ya gideriz, tamam mı?
Bensiz mi? Hadi ama ikinizi de öldürteceksin.
Yapma ya. <laughs> Evlat, biliyorsun ben bu işi çok uzun süredir yapıyorum. Sanırım bunun da üstesinden...
Yardım etmek mi istiyorsun Sullivan? Git Elena'ya göz kulak ol.
Nasıl istersen.
Aferin Nate.
Yardım lazım mı? İstersen...
Gerek yok. Sen eşyalarını topla.
Yükselip düştüğümüz bir bölüm oldu. Resmen önce yükseldik, sonra düştük. Ama güzeldi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Tam burada durduruyoruz. Tam burada bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı sakın ihmal etmeyin diyorum. İyi seyirler, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.